Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugünkü videomuzda e, markete gelmiş. Markete geldik. Bakın e, fileye. Fileye geldik arkadaşlar. E, burada şimdi alışveriş yapacağız. Ondan sonra Migros'a gideceğiz. E, biraz alışveriş yapalım. Bakın burada ananas falan var. Karpuz alacağız biraz. Burada cips var. Cips alacağız. E, o zaman hmm, birazcık alışveriş yapalım. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, birazcık alışveriş yaptık. Ee, e, şimdi e, Migros'a gideceğiz. Migros'a gidince görüşürüz. Ee, arkadaşlar hemen şeye gitmedik. Ee, Migros'a. Şimdi birazcık daha alışveriş yapacağız. Ondan sonra gideceğiz. Evet arkadaşlar, buradan şey alacağız. Bakın. E, rulo alacağız. Daha Migros'a gitmedik, biraz var. <coughs> Migros, Migros'a gidince görüşürüz. Pipetimizi de eksik bırakmıyoruz. Tabii ki de tüm evlerin olmazsa olması ekmek. Tabii ki kumpir için mısır. Tabii ki de kedi ve köpek maması. Ciro ve kızım prenses için. Ve tabii ki de ayçiçek yağı. Ve sonunda kasadayız. Evet, sonunda şey e, sonunda e, şeye gidiyoruz.
Şuraya koyalım mı? Elinden yanlışlıkla düşürmüş.
Evet, sonunda şeye gidiyoruz. E, e, Migros'a gidiyoruz. Tabii sizin için bir saniye gibi hemen gözüktü ama benim için iki saat geçti. Ve Migros'a gidince görüşürüz. Evet, arabaya oturduk. Şimdi gideceğiz. Evet arkadaşlar, e, şey e, şeye gidecektik. Migros'a gidecektik ama e, şoka gitmeye karar verdik. E, şimdi şoka gideceğiz. E, şoka gidince görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, şimdi şoka gidiyoruz. E, geldik işte burası. İçine gidelim, görüşürüz. Evet, şimdi geldik şey şoka. Evet, Migros, Migros'a gideceğiz dedik. Şoka geldik. Burada dankek falan var. Muz alacağız.
Ee, bakın burada içecek falan var. Bu ne acaba? Şalgam mı bu? Mickey Mouse doğal mineralli su. Hem bu mineralli suymuş arkadaşlar. Ee, maden suyu galiba. Herkes alıyor bunu. Şu çerezlerden alacağız biraz. Bakın burada kitap varmış. Kardeşime alacağız. Bu da. Kusarım ne ya? Neden kusarım? Ne saçma bir şey böyle. Bebek kitabı dedik. Büyüklere bile saçma bir olan bir kitap çıktı. Chrome kola çıkmış arkadaşlar. Coca-Cola yerine Chrome, Crown Cola. İlk defa duydum bu markayı. Bakın bunu açmışlar. Ve kardeşime oyuncak falan alacağız. Şu taraflara bakalım biraz. Böyle şey var. Oyuncak var burada. Neyse biz bir de arkadaşlar e, Kimtaş'a gideceğiz. Kimtaş'a gidince görüşürüz. Ve boom. Arkadaşlar baksanıza bere otuz dört lira. Kadın eldiven doksan dokuz lira. Kadın uyku çorabı yuh. Bebelent bebek bezi maxi yüz yüzlü çüş. yüz altmış dört lira. Yuh yani. Gerçekten. Baksanıza bebek bezi seksen liraya. Kardeşime bez alırken nefret ettim yani. Bakın burada mama falan var. Kedilerimiz için. Baksana yüz altmış dört Bebelent. Bebek bezi vay be. Arkadaşlar bakın burada clear şey var. Ronaldo'nun reklamı var ya. Huu diyor. Bunu saçına sürüyor. Ondan sonra koşuyor koşuyor. Sürüyor bak. O clear'ın clear. Şimdi telif melif yeriz neyse göstermeyeyim. Ee, bakın burada şunlar var. Neyse arkadaşlar burası çok kalabalık. Ee, ben ben Kimtaş'a gidince görüşürüz. Şimdi Kimtaş'a gidiyoruz arkadaşlar. Ee, yoldayız. Gidiyoruz. Ee, biraz uzun, biraz uzakta. Oh. Gidince görüşürüz. Evet arkadaşlar bu sefer de gözlemeciye geldik. Niye geldiysek artık gözlemeciye. Neyse Kimtaş'a gidince görüşürüz.
Hele şükür çıktık sonunda. Börekçiden de. Sonunda çıktık. Artık gidiyoruz Kimtaş'a. Orada Kimtaş'a gidince de artık bitiririm. Çok uzun oldu çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi Kimtaş'a doğru gidiyoruz. Ee, evet Kimtaş'a gidince görüşürüz. Sonunda geldik arkadaşlar Kimtaş'a. Sonunda beş saatin sonunda sonunda geldik Kimtaş'a. Geldik. Domates falan al. Sabah ben buradan cips aldım. Cips aldım. Bakın burada ben şu, şu cipsten almıştım. Ekmek alacağız biraz. Gelin bakalım. Burada ufak bir sürü var. Neyse e, ben e, eve gidince e, görüşürüz. Orada videoyu sona erdireceğim. E, görüşürüz orada. Neyse arkadaşlar, eve kadar gidemem artık. Burada bitireceğim videoyu. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar e, siz altı dakika olarak görmüş olabilirsiniz belki. Ama şey e, benim için şey dakika geçti. E, aman altı beş saat geçti. Umarım videomu beğensiz de beğenmeyi, beğenmişsiniz de beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Hoşçakalın, bay bay.